Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TC simülasyonu çekiyoruz. Evet, bu kanalımızda bir ilk. Bu kanalda ilk defa TC simülasyonunu çekiyorum. Bu oyunu tabii ki biliyorum. Önceden oynamıştım hatta. Şimdi oluşturalım. İsmimiz bence Lahmacunoviç olsun. Sadece şakaydı. İsmimiz Murat olsun. Soyadımızı da koyayım da Turat olsun. Bence ismimiz şey olsun. Güç Ateşi olsun ismimiz. Soyadımız da YT olsun. Çok güzel. Cinsiyet erkek. Doğum tarihi. Ya bunu da bir öğrenin artık. Ya. 7 Ocak'ta. Doğmak istediğim şehir. Yani normalde Kocaeli'deyim ama ben ne olsun? Konya. Bir dakika. <laughs> Bakın. Yeni yaş. Bir tane. Üç tekerli bisiklet. Bir saniye. Neyse tamam. Yeni yaş. Kreş. Okul Battal Can Kreşi. Yuh. Tip özel. Aa, özel kreşe mi gidiyor? Seviye kreş süre 2 mi? 2 yıl mı? Doktora götürüyor nasıl? Ağla. Fenerbahçe'den sert açıklamada. Ailem beni aşı yaptırmak için doktora götürürken sinir krizi geçirdi. Ya bu oyuna bayılıyorum ya. Küçük vücudun ne? Annemin saçını tutayım. Battal Can Kreşi'nden mezun oldum. Anaokulu. Anaokulunun ismi Bedri Öztürk Anaokulu. Tamam, devlet okulu bu sefer. Bu sefer gene 2 yıl okuyorum. 5. yaş yeni kardeş. Adı Furkan YT erkek. Vay be, o da YouTuber olacak. Oynadığın bir arkadaşın en sevdiğin oyuncağını alıyor. Ne yapacaksın? Birlikte oynayalım onunla ya. Anaokulundan da mezun olduk. İlkokul. Rıfat Korkmaz İlkokulu. Gene özel ilkokul. Bu sefer 8. Bir dakika. Bu hem ilkokul hem ortaokul galiba. Çünkü ilkokulda 4 yıl da. Neyse.
Bakın bu
Reklam çıktığı için orayı şey yaptım. Kusura bakmayın. 8 artı 5 kaç eder? Bunu da kopya çekmeye ne gerek var? 13 tabii ki de ya. Doğru cevap. Ailen herkes görüşürüz.
Bir grup öğrencisi kavga edeceksin. Kabullenelim. 9. yaştayız. 72'nin 9'a bölünmesi sonucu kaç kalır? Bir dakika, bakıyorum hemen buna. Bir saniye, buna bakacağım. Tamam, baktım, 8 ediyormuş. Hangi gezegen güneş sistemindeki en yakın gezegendir? Mars. Yanlış. Hayır hayır. İnsan vücudu kaç kemikten oluşuyor? 206. 12 yaşına geldik. Su hangi sıcaklıkta kaynar? 100. Kötü baba. Yıldırım <laughs> YT. Baban seninle tanışana kadar ebeveyn. Annene şikayet. Tam mezun olduk. Lise. Evet, dediğim gibi hem ilkokul hem ortaokul, liseye geçtik direkt çünkü. Gene özel lise. Bir şey de özel olmasın. Zaman makinesi. Öğrenci. Eğitim. İlişki. Para iste. Peki. Tamam, bunlarla aramızı düzeltmemiz lazım. Annemizle babamız da yani. Oo. Neyse. Oha, 6000 paramız olmuş. Para vermişler. Bir dakika, zihin ve beden. Bir dakika. Ay. Tabii ki de. Ne diyor? Bir dakika, 16 yaşında bu. Biz daha 14 yaşındayız. Bizden büyük olmaz. Sınıf arkadaşın Abdi. Fen bilimleri öğretmenisin kastı. Bence ona gülelim ya. Ne alaka? Bir dakika. Aylık gelir 500 TL. Mideni doldur. Evde basit egzersizle konuşamam. Duş al yani. Giyim de normal kıyafetler al. Tamam. Oha! 12.000 para nereden geldi bana? Biraz daha yaşadım.
Yeni bir hobini son zamanlarda sıkıldığın için yeni bir hobi. Bu arada yalan söylemiyorum, gerçekten resim çizmekteyim. Temel malzemeler ya. İlk başladığım için 17 yaşındayız. Bir 18'e gelelim. Aa, partiye oy mu vereceğim? Kapitalist Parti. Aa, kapitalist kazandı. Vay, üniversite. Üniversiteye devam edeceğim. Eğitim dalı. Sağlık. Üniversite var. Yıllık ücret 25 milyon. Tamam. Devlet üniversitesi işte. Bölüm sağlık. Zaten ben bunu seçecektim, iyi. Ama şimdi yavaştan, pardon bu değil. Ama burada istediğimiz şeyi yapabiliyoruz artık. YouTube. Benim YouTube hesabım var ki zaten. Neredeydi o ya? Heh, bu. 18 yaşında. Oğlum çılgınlığı 20 yaş. Tamam hadi. Dilhan Sarı. İltifat. Ya şansım düşük ya. Onun haricinde iyi yani. Bir de işe gireceğim be. İş, meslekler. Kasiyerlikte iyi para var bu arada ya. Aylık ücret 10 lira. Bekçi. Güvenlik görevi. Şimdilik ehliyet nereden alıyoruz? Heh, ehliyet. Sürücü ehliyeti o kadar. Tamam, bilmiyorum. Kapalı yol. Bir daha. Duraklamak yasak. Ne?
Bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Şimdi vali olabiliyor mu? Zorunlu askerlik diyor ya. Abi aylık ücret alacağımız ücret mi? Evet. Gemiye hoş geldin. Bir sürü şey var. Ne alaka? Yok öyle bir şey. Askerlik. Yok o kadar ödeyemem. Aslanlar gibi. Askerliği nereden bitiriyorum? Heh. Eğitim yap. Atış talimi. Başla ya. Nasıl oynanıyor bu oğlum? Nasıl oynayacağım ben bunu? Ha bir dakika. Anladım. Anladım ya. Şunu da al. Yok yapamadım ya. Atış talimi. Tatbikat. Nasıl oynanır? Tamam. Direkt ben şöyle şöyle yapayım. Şuna bir 10 tane bırakayım. Oğlum öl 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 öl. Şunu seçeceğim mecbur. Aha. Öleceğim. Hayır hayır. Artı 5.
Yapamadı. Patates soyma. Kasaya at. Kes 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 kes. Kasaya at. 10 saniyede nasıl yapayım ben bunu? E bir dakika, her şeyde uzuyor mu? Bayağı var gene ya. Allah kahretsin. Ne yaptım ben ya? Güzel. Hatıra fotoğrafı. Ben bu muyum? Tamam, bunu bir sonraki... Oha! 275 bin param var. Neyse, bir sonraki bölümde devam ediyoruz. Bir sonraki bölümü bekleyin.